Bugün size English Home'dan, Ikea'dan ve internet üzerinden yaptırmış olduğum ürünleri tanıtacağım. Buyurun birlikte izleyelim. Öncelikle Ikea'dan aldığım mavi bir sürahi. Renk olarak da çok şık. Bunun fiyatı 25 TL idi. Bir diğer ürünüm ise yine camdan, Şam'dan. Bunu çok uzun zaman oldu alalı. Tam olarak fiyatı aklımda değil. Böyle görüntüsü. Bir diğer ürünüm ise yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Sunumluk olarak kahvenin yanında kullanabileceğimiz gayet güzel, şık. Paşabahçe'nin ürünlerine de bu arada çok güvenirim. Sağlam, kaliteli bir ürün. Yine Paşabahçe'nin diğer bir ürünü de şekil olarak da bir farklı. Yine değişik bir alternatif olur. İki çeşit rengi var, modeli var. Bir diğer ürünüm ise English Home'dan mumdan saatlik. Bunun fiyatı da 10 TL falandı. Yine bir mumluk. Bu da Ikea'nın bir ürünü. Bunun fiyatı da 8 TL idi. Pembe görünümlü ayaklı sunumluk. Bunu da geçmiş gün Ikea'dan almıştım ama uzun oldu alalı. Tam olarak fiyat aklımda değil. Ve internetten yaptırmış olduğum eşimle kendi harfim, baş harflerimizden oluşuyor. Mavi rengi ben bu arada çok severim. Böyle kalpli.
Yine Ikea'dan aldığım vazolar. Bunların fiyatları da 25 TL idi. Böyle camdan 3 çeşit rengi var. Yine Ikea'dan almış olduğum mumlarım ve mum tabakları. Bunun fiyatı 7 TL idi. Yeşil renginde. Kokusu çok güzel. Elma kokusu var. Bunun da vanilyalı. Bunun fiyatı da 15 TL idi. Bunlar da mum tabakları. Bunun fiyatı da 7 TL idi. Yıldızlı. Diğer bir ürünüm ise yine mavi. Mevlana görünümlü. Bunu ben Sosyete Pazarı diye bir yer vardı. İzmir'de oturanlar bilenler bilir. Fiyatı 20 TL idi. Gayet şık. Bir evden şekerlik aldım. Bu da mavi. Bunun fiyatı ise 8 TL idi. Yine camdan. Yine Ikea'dan 2 adet mumluk aldım. Bunlar alalı çok uzun zaman oldu. Tam olarak fiyatı aklımda değil. Ama bu sezon yeni çıkanları var. Bunlara benziyor. Böyle. Son olarak da bir ürünüm kaldı. Yine ben bunu Trendyol'dan aldım. Bunun fiyatı da 30 TL idi. Böyle. Ördekli bir sürahi. Görüntüsü de çok şık. Benim size göstereceklerim bu kadar.
Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.